Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte unutmadan söyleyeyim, Gummy Dummy Battles'la karşınızdayız. 105 lira kendisi. Kendisi Taps'tan ilham aldığı söylenilen bir oyun. Düşük bütçeli gariban oyunlarımız içerisinde.
Aynen. Totally Accurate Battle Simulator'dan ilham almış bir oyun kendisi.
Ama yani nasıl olur bilmiyorum. 300'e 301 savaş içerisinde olacağız. Muhtemelen kasacak iyice. Ananı satayım.
<laughs>
<laughs> Hocam.
Bir durdur bakayım, bir T'ye bas.
T mi? T durduruyor mu? Yo.
Taps'ta öyleydi. <chuckles>
Taps değil lan bu oyun.
P'ye bas.
Durmuyor, durmuyor. Aa, P 0x aldı.
Durdur şu oyunu.
Tamam tamam. Durdur.
E mi?
P P.
He ha tamam.
Şimdi uçaklar bir adaletsizlik var.
Ben dedim P'ye bas.
Bu da benim adaletsizliğim. Devam edelim.
Hayır, bir P'ye bas da savaş alanını bir inceleyelim. Yaklaşalım mı? Bu oyunların zevki öyle çıkıyor.
Tamam, inceleyelim. Şu anda mavi takım kırmızı takımın çüklerini kesmeye <laughs> başlamış.
<laughs>
Biraz tanklar adaletsiz olmuş gibi gözüküyor. Yani bir taraf cahil, bir taraf teknolojik savaşıyor.
Yani azıcık. Bir de kurabiye canavarları var. Onu görebiliyoruz.
Buralarda ne oluyor? Ense köküne bir tane çakırmış. Geçmiş. Akraba evliliğinin yapmış olduğu sonuçlardan itibaren şöyle bir şahıs doğmuş kendisi. Yani şu anda uçakların da
Şu arkada peki kırmızı cephenin arkasına bir baksana, orada savaştan kaçanlar görüyorum.
onlar savaştan kaçmıyorlar. Savaşın kötü olduğunu söylemek istiyorlar. Şöyle devam edelim. Bir sonraki roundumuzda da politikler savaşacak. Şu anda kırmızılar 254 kişi kaldı. Maviler götürüyor gibi. Evet, şu anda rahatlamış durumdayız. Oo, bu arada kırmızılar öne geçti. Hızlandıramıyoruz mu anasını satayım? Artı ne? Yok. Taps'ta nasıldır rüzgar? Hızlandırma.
<chuckles> Tabs'ta hızlandırma yoktu. Tabs'ta düz, düz. Hatta vardı da ben tuşunu hatırlamıyorum.
Oğlum nerede 105 kişi? Ha, toplar var, doğru. Bu arada toplarını da koymuş olmamız gerçekten işe yarıyor. Peki uçağı nasıl düşürecekler? Taşla mı? Hayvanlar bile savaşıyor ya. Şuna bir baksana ya. Alkol içmiş gibi zürafa ya.
Bir F'ye bassana. Ya da Shift'e bassana bir.
B ne? Bastım. Yok, bir şey olmuyor.
Shift'e basılı tut. Ha. Hayır.
O da olmuyor.
Shift'e basılı tutunca kamerayı daha hızlı oynatıyor.
Onu da olmuyor. Ha şu mu? Ha okey. Eyvallah. Bu arada kırmızılar kazanıyor he.
Tabs'tan alışıyor. <chuckles> Ha bu arada Tab'a basarsan da galiba bitiriyor savaşı. Ya çünkü Tabs'ta öyleydi.
Yok, bitirmiyor. Burası Taps değil lan.
Ha, neyse.
Yani. <laughs> Oo, füze geldi.
<laughs>
Yanlış füze. Uçak kaldı herhalde bir, değil mi? Aynen.
Garip nereye gidiyor? Lan kamikaze olarak mı gidiyor? Aa düştü.
<chuckles>
Vay ananı avradını. Lan 4 kişi kalmış, adam koşuyor ya.
Bir F'ye baksana. Baksana bir bak.
B ne? Lan!
Bir bas.
İndirdi gidiyor. Basıyorum hiçbir şey olmuyor.
Normalde o sağ üsttekileri gizlemesi lazım da. <clears throat>
Bir kişi kaldı orada sadece. O da ölmüyor. Güzel. Roundumuz bitti. Biz direkt dönelim. Kırmızılar kazandı. Şöyle. Mission da var lan. Mission'a bir bakalım mı?
Bunlar görev ya. Karşında düşmanlar oluyor.
Bir deneyek.
Sen de düşmanlarına karşı şey diziyorsun. Tapsta da vardı neyse. <chuckles>
Paramız bitti mi şimdi harbiden? Vay ananı avradını. Yani bazukacı koy. Gerisine de okçu koy abi. Başlat. Yener miyiz?
Kesinlikle.
Hocam oraya değil oku, yanlış atıyorsunuz.
<chuckles>
At bazukayı. Lan vurun.
Oyun zevkli bu arada.
Bu arada bunu da tavsiye ediyorum. 105 lira olması muhtemelen Steam Zone zarflarından sonra 105 lira olmuş.
Ya
10 lira muhtemelen. 10 liraydı.
iki tane zurna dürüm yiyeceğinize gidin bunu alın bir tane. Haksız mıyım?
Ya 105 lira bence yani pahalı bir tık oyun için ama zevkli yani. Zevkli abi, şimdi zevksiz diyemem. Ben eğlendim açıkçası.
Yani. Ama şimdi bunu söyleyebilir miyim bilmiyorum ama bunu alacağınızı
Zevkler meselesi.
Taps'ı Taps'ı alabilirsiniz 32 lira.
Taps alınabilir yani. Aynen öyle, zevkler meselesi. Ne yapıyorsun sen dayı?
<chuckles>
Lan birinin billurları koptu la. Lan siz ne yapıyorsunuz da?
A! Mala bak, önündekini vuramıyor.
Öpüşüyor. Lan nereye gidiyorsun lan? Burası yanlış yer lan.
Lan ne oluyor? Hah. Ya vursana artık şunu.
Pink var bunda, pink.
<chuckles>
2'ye 12 kalmışız. Hocam bu savaş bitmez.
Vuramıyor ya.
Menüye döndüm. Bir de
Direkt tab'a bassana bitiriyor.
bitirmedi, bitirmiyor. Bir de politika savaşlarına giriyorum.
Hadi bakalım.
Burada tüm dünya yöneticilerden insanlar var. Şöyle koyalım.
<chuckles>
Peki hepsinden 10'ar tane mi koyayım?
Hepsinden önce bir tane. Şey de yapabiliriz. Hepsini teker teker de kapıştırabiliriz. Mesela Vodka vs senin bildiğin adam.
O çok olur ya.
Hayır hayır.
Ya düşman liderleri tek başına teke tek attırabiliriz.
Yanına adam mı koyalım diyorsun?
Ne diyorsun? Hayır. Sadece dünya liderlerini. Başka kimseyi koyma.
Tamam işte başka bir şey koymuyorum şu an dünya.
Hayır öyle değil ya. Şu bir vodkayı koyacaksın. Bir de
Ama işte öyle çok uzun sürer.
niye? Yakın.
Uzun sürer oğlum. Kaç kere başlatacağız onu?
Sadece bir kez yap o eli. Bahsettiğim eli.
Ya boş ver, onu hallederiz onu. Bakayım. Trump'la şey mi, Putin'i mi karşılaştırsak? Şu Putin.
Putin'in maşallahı var. Bunu söylememem lazımdı.
Yo. <laughs> Ne oldu ki?
<chuckles> Boş ver.
Var mı? Bitti. Tamam, başlatıyorum. 18'e niye 20 oldu lan? Hocam bir tane Trump, bir tane de Putin koyalım. Tamam. <clears throat>
<chuckles> Bir durdur bakalım, bir incelemeye geçelim.
Ya bunlar neyle duruyordu? P. Heh.
B. O ne lan?
Burada değişik şeyler dönüyor. Neyse.
Oo, Putin'e bak. Putin'e bak. Bak solda Putin'e bak.
Gördüm.
O değil, o değil.
<laughs> Hadi hocam hadi. Bu ne? Ha, bir şey değilmiş. Çok atlarsınız lan.
Dur bakıyorum, o ne?
Kimse ölmüyor bu arada.
Ha, daha kimse ölmedi.
Aynen öyle. Lan sen ne yapıyorsun anasını satayım?
Kim? <chuckles>
Yerdekiler.
Kuzey Kore'nin lideri ne yapıyor? <chuckles> Putin'e bak. Kim o? Biden mı?
Bu kim lan? Bu kim lan? <laughs>
Biden, Biden. <chuckles>
Aha. Biri sıktı sanki.
O ne oldu lan? Biri ateş et. Oo, biri silah aldı lan.
Biri ölüyor sanki.
3 kişi vefat etti. Öldü geberdi.
Allah rahmet eylesin. Aa, adam patladı. Oh!
Silah sıkıyorlar.
Oh!
Oo. <chuckles>
Oy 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 oy. <laughs> Banlanmayalım. Siz ne yapıyorsunuz abi?
<chuckles>
Oy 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 hey hey. <laughs> Banıt.
Artı 18. <chuckles> Putin niye çıplak?
Ne bileyim, kaslarını gösteriyor. Aha, biri daha gitti.
2 kişi gitti, 2.
Kırmızılar bu arada gidici.
<chuckles> Adam karbon attı.
Aha, bir daha gitti. Mavi takım iyi. Aha.
Ne oluyor lan? Maşallah dediğim bir gün yaşamıyor.
Bu ne?
Bunlar nereden silah buldu şimdi?
Silah değil ya. Ölünce patlıyorlar.
Ha.
Öyle.
Ama sıkıyorlar birbirlerini sandım.
Of, tekmeyi koydu ha. Merkel.
Görmedim.
Bu Merkel mi yoksa başka biri mi? Sanki başka biri ya.
Merkel'le şey değil mi bu? Amerika'nın şeyi işte. O ne lan? O ne lan? <chuckles>
Şey, hey hey. Bu abi kim? Siyahi abi. Trump götürüyor, Trump götürüyor.
Onun önündeki abi kim peki?
Ananı satıyorum, ne koydu?
Oha, Trump patlattı.
Kırmızıların hiç şansı yok. 4 kişi nerede kaldı? Aa. Bir dakika. Oo, 3'e 1, 4'e 1 hatta. <laughs> Kuzey Kore liderini demokrasiye <laughs> teşvik ediyorlar. <laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Mevlana mı işte? Mevlana şarkısı mı dinliyorsun? Şarkı ne lan? Döndü Mevlana gibi diyor.
O ilahi değil miydi?
Evet aynen. Bana söyledim. Hocam burada neler oluyor? Kuzey Kore <laughs> liderine başka şeyler dönüyor şimdi yani. <laughs>
Biden'ı yatırmışlar.
Ne diyorsun lan? <laughs> Geçen uçakta düştü ya, ondandır.
<laughs> O geçen dediğin 2 yıl önce.
Yok lan, geçen daha düştü. Bir daha düştü.
<laughs> Adamın rutini artık.
Beni değil mi?
Her gün uçaktan düşüyor.
Son adam kim? Merkel mi? Lan kadına yazık lan. Bu kim? Bu mu Merkel acaba? Şu Merkel lan. Kazandılar. Helal hoş olsun. Neyse burada da video yoksa. Güzel bir oyun. 105 lira değer mi değmez mi tartışılır ama yani indirimde böyle 30-40 lira olsa ya 10 lira olsa direkt alır zaten gözünüzü kapalı. Bence güzel bir oyun. İzlediğiniz için teşekkürler. Rüzgar Bey, yorumunuz var mıdır? Teşekkürler. Videoyu beğenerek kanala abone olarak bana destek olabilir. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katılabilecekler. Eğer istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.